Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbimizin hoşnutluğunu kazanacak amellerle iştigal ediyoruz, meşgulüz. Arzu ve isteklerimiz var. Bunların kabul olması için ne okuyalım? İnşallah Mülk suresinin birinci ayetini okuyalım. 3 defa yahut 11 defa okunabilir. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Mülk, saltanat, hükümranlık, kudret elinde olan zat Allah pek yücedir. O her şeye hakkıyla gücü yeten bir kadirdir. İnşallah Mülk suresinin birinci ayetini okuyalım bu manada. Cevşen okumaya devam ediyoruz. Cevşen zırh demek, binbir isim demek, Esma-i Hüsna demek. Rabbimize isimleriyle yalvarıyoruz. Zırhı giyiyoruz. Korona, maddi, manevi ne musibet varsa Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'elüke bi esmaike. Sana şu isimlerinle yalvarıyoruz. Ya Musavvir, ey dilediği kuluna dilediği sureti, şekli veren, rahimlerde kullarını dilediği şekilde şekillendiren, Ya Mukaddir, her şeyi belli bir plan, program ve ölçü ile yaratan, Ya Mutahhir, ey her şeyi maddi manevi kirlerden temizleyen, arındıran, Ya Münevvir, ey nuruyla her şeyi aydınlatan, nurlandıran, Ya Mukaddim, ey dilediği kulunu şerefte, makamda, rütbede, yer ve zamanda öne geçiren, takdim eden, Ya Muahhir, ey dilediği kulunu geri bırakan, Ya Müyessir, dilediği kullarının işlerini kolaylaştıran, Ya Munzir, ey kullarını azapla, cehennemle korkutan, uyaran, Ya Mübeşşir, ey kullarını, iman etmiş kullarını cennetle müjdeleyen, Ya Müdebbir, her şeyi mükemmel bir nizam ve intizam içinde idare eden, yöneten, Sübhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman, hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman, emniyet, güvence talep ediyoruz senden. Koru bizi cehennemden, kurtar bizi cehennemden.
Binaenaleyh cisminin küçüklüğüne bakıp da günahlarını küçük zannetme. Yani etten kemikten ibaret 60, 70, 80 kilo küçücük insanlarız. Gökten, semadan bakıldığı zaman görünmüyoruz. Karınca kadar bir şey bile değiliz. Dolayısıyla bedenimize bakarak günahlarımızı da küçük görmeyelim. Çünkü kalbin kasavetinden, katılığından bir zerre senin şahsi aleminin bütün yıldızlarını küsufa tutturur. Nasıl ki bulut güneşin önüne perde olunca güneşin ışığı artık gelemiyor, engelleniyor, çok daha az geliyor. Yahut gözümüzü kapatır isek küçücük bir taş parçasıyla, bir eşyayla gözümüz kapanır ise, önümüzde bir engel olur ise ne yapamayız? Etrafımızı, çevremizi göremeyiz. Hakikatleri, gerçekleri göremeyiz. Karanlık içerisinde kalabiliriz. İşte her bir günahta da böyle bir sır var. Bir perde olma durumu var, bulut olma durumu var. İnsanda binlerce hissiyat var. Binlerce adeta manevi latifeler var, yıldızlar var. İşte kişi günahları işleye, işleye, işleye kalp katılaşıyor. Kalp katılaşınca da ne yapamıyor o kişi? Artık o kişinin bütün yıldızları küsufa tutulmuş oluyor. Artık hakikati ve gerçeği göremiyor. Ben dünyaya niçin geldim? Geliş gayem ne? Amacım ne? Ne yapmam lazım? Hangi aleme gideceğim? O alemde benim işime neler yarar, neler yaramaz gibisinden kendisini sorgulamıyor, hakikati araştırmıyor ve sadece dünya hayatında yiyor, içiyor ve çiftleşiyor. Daha sonra vefat ettiği zaman da şok oluyor ve öteki aleme eli boş gidiyor. Rabbim muhafaza eylesin. O yüzden günahlarımızı küçümsemeyelim. Tövbe, istiğfar ile onları mutlaka silelim, temizleyelim. Böyle müjdeler var. Hadis-i şerifte 3 saat, başka bir hadis-i şerifte 6 saat, daha başka bir hadis-i şerifte 9 saatlik bir süre var. Yani sağ taraftaki melek sol taraftaki meleğin amiri konumunda. Sağ taraftaki melek, omuzumuzun sağ tarafında bulunan melek sevapları yazıyor. Sol tarafta bulunan melek günahları yazıyor. Kul günah işlediği zaman sağ taraftaki amir olan melek yazdırmıyor. Biraz bekle diyor. İşte bu 3 saat olabilir, 6 saat olabilir, 9 saat olabilir. Hadis-i şeriflerde farklı farklı zaman dilimleri geçiyor. Dolayısıyla bu sürelere dikkat ederek hemen tövbe istiğfarla işlediğimiz günahları hemen iptal ettirelim. Hiç yazılmamış olsun. Çünkü yazıldıktan sonra izi kalır, eseri kalır. Rabbim bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Başkalarının imanına, İslam'ına, hidayetine vesile kılsın. İnşallah şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.